Muasırların efkarına karşı mübarezeye, heyecan ve şecaate getiren ve yüksek senelerden, güzel senelerden beri sevkülceyş ile kuvvet bulan hayalat, herkes hayalata kuvvet veriyor, zevkli, hayal zevkleri var ve evhamın müdafaasına beni gayrete getiren itikadım ve yakınimdir ki hak neşvünema bulacaktır. Eğer çendan toprakta gizlense ve taraftar ve mültezimleri muzaffer olacaklardır. Şeriatın taraftar, hakiki, hak tarafında bağlı olanlar az da olsalar, <clears throat> gizli de kalsalar, yani nurculuğun şeyini hissi kableyle haber veriyor. Bir zamanlar nurculuk kafa toprağındaydı. Gizlilik altındaydı. Ortaya çıkamıyordu. Öyle zamanlar vardı ki ben de eteğinden yetiştim. Çantanızda ya da cebinizde bir risale vardır. Küçük bir risale. Bir şehre gidiyorsunuz da bir işiniz var. Ekmek alacaksınız, döneceksiniz. Düşünmeye sebep vardır. Neyi? Ya bir polis dur kardeşim deyip de beni bir kontrol ederse ağır ceza verirler.
Allah Allah. Ona yanaşmış mı?
Evet, verirler. Evet evet. Ben Rize Ağır Ceza Mahkemesi'nde avukatlık yaptım bir şey Haydar'a. İlk mahkemede de kazandım. Yok avukat avukat. Ağır ceza verdiler. Bizim memlekette bir arkadaşı.
Risale okuyor diye.
Risale-i Nur okuyor diye değil. Köylerindeki bir caminin duvarında işte bu kainat her şey Cenab-ı Hakk'ın işte elfazıdır, manidardır. O elfazı manasını al, lafızları havaya at, bırak. Yani hukukla, siyasetle hiç alakası yok. Yalnız altında Risale-i Nur veyahut da Said Nursi var. Meselenin suç unsuru bu. Caminin bir şey duvarında bir kağıt parçasına elle yazılmış bir şey. Vay, bunu mevzu ediyorlar pazar hükümeti. O parçacığı alıyorlar.
Vay anasını.
Propaganda. Doğru Rize Ağır Ceza Mahkemesi'ne. Yani dünya tarihinde ya bunlar yani gülecek misin? Kahkahayla mı güleceksin? Nefretle mi bakacaksın? Yani en dehşetli insan eti yiyen yamyamlar dünyasında da beklenmez. Öylesine bir şey. Haydar kardeşimiz doğru Ağır Ceza Mahkemesi'ne.
Babası geldi bana dedi ki ne yapacağız işte bu dedi, avukat yok dedim. Ben avukatlık yapayım. Dedim şeyi ver bana bakalım. Tabii avukat ne yapacak? İddia makamının iddianamesini okuyacak. Aldım okudum. 3 sayfalık bir müdafaaname yazdım. Neyse Avcızada ben dedim ki savcıya, o zaman da devlet radyosunda Sait abi Ankara'da Risale-i Nur'un reklamını verdi radyoda. Tabii o hadise de ayrı bir hadise. Hemen tabii masonlar müdahale ettiler falan ettiler de bir çıktı ama yani bir el çabukluğu marifet diyelim buna biz. Biz diyoruz ki devlet radyosuyla Risale-i Nur'un külliyatından reklam yapılırken bu savcı efendi bir köyün bir köşesinde siyasetle hiç alakası olmayan 5 satırlık bir cümleyi alarak propagandaya sokması acaba kendisine böyle bir hadiseye sebebiyle gelen bir adam olsa onu ilk ve evvela akıl hastanesine göndermeyecek miydi? Bu adam delidir dedi. Şimdi kendisi deli oluyor bu tarafta. Gülüşmüşler orada. Mahkeme heyeti gülüşmüş. <laughs> Çünkü savcıya iddia makamını yazan savcıyı deli diyorum ben orada. Tabii orada müdafaamızı yapıyoruz. Mahkeme netice itibariyle beraat veriyor. Haydar kurtulur, tevkif edilmeden gayrimevkuf vaziyette. İlk avukatlığımda şeyi kazanıyorum. Avukatlık şeyini kazanıyorum. Davayı kazanıyorum ama bedava avukat tabii. Şimdi diyeceğim şey ne? Yahu be birader, ne yapıyorsunuz? Bunlar doğrusu çok dehşetli bir vahşilik tezahürleri. Vahşet.
Azgın ya.
Azgın.
Kemalistler.
Azgın. Ve akıbette ne oldu şimdi? Şimdi üstad aynı adamlara, o masonlar. Üstad çok büyük bir zat, Risale-i Nur çok fevkalade, büyük şeyler de onların bu şey tarafları var ya, bu içkihanelerinde toplantılar yapıyor, dünya profesörleri geliyor, üstadı anıyorlar, üstadı anlatıyorlar.
Yıldızlara çıkartıyorlar.
He, ne oldu? Hani eskiden bir 5 satırlı için şeylere veriyordunuz, bir kartpost. Düşünün, bir arkadaşımız bir arkadaşına bir bayram münasebetiyle bir kartpost, bu kadar bir kartpost, bir vecize var. Vay, kartpost. Hadi bakalım nereye? Urfi İdare Askeri Ağır Ceza Mahkemesi. Urfi İdare. Biz yine 30 gibi ucu gittik.
Yok ya.
Gittik, jandarmalar süngülü. Ondan sonra nüfus kağıtlarınızı verin bakalım. Mahkemeye gireceğiz. Bir yerden geçiyoruz böyle. Kolluk veriyorlar bize. Kırmızı kolluk veriyorlar. Nüfus kağıtlarını veriyoruz. Gidiyoruz. İçeri giriyoruz. Askeri teşkilat. Jandarmalar, askerler falan böyle. Ama biz o zaman nurcular, acayip nurculardık ya.